Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor Chapter 2'ye başlıyoruz. O zaman hemen devam tuşuna tıklayıp Chapter 2'ye hemen hızlı bir başlangıç yapıyorum. Chapter 2'yi birazcık ilerledim ama çok ilerlemedim. Şimdi yapmam gereken bazı görevler var. O görevleri yaptıktan sonra hazırız. Evet, şu an sabah olmuş. Burada mobilden oynuyorum. Şimdi evin içerisinde de bir tane şey var. Şimdi gel, Neighbor gel. Neighbor niye bu kadar yavaş? Neyse. Şimdi Allah'ım. Aa, yapamadım. Şunun yüzünden yapamadım. Neyse durun. Hemen <clears throat> ne yapacağım? Neighbor. Wilson amca. Gel Wilson amca gel. Gel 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 gel.
Professor McFarland?
Gel.
Yes, what is it?
Oo, Wilson amcaya fake attım. Woo. Gelme. Dur, yukarı kaçacağım. Gelemez ki. Aa, tırmanıyor. Tırmanıyor. Deliye bak, tırmanıyor. Bir dakika. Ay nasıl burada değil? Hello Neighbor geliyor. Wilson amca dur. Dur, benim niyetim kötü değildi Wilson amca. Wilson amca dur. Oh, kurtuldum, tamam dur. Ben bir şuraya çıkayım. Şimdi şurada bir tane vana var, dur. O vanaya gideceğiz. Heh. Aa! Yukarı. Bir tane daha olması gerekiyor. O vana nerede? Burada mı? Burada olabilir ha. Sanırım burada. Dur bakalım. Turunculu murunculu bir şey olması gerekiyor. Hop.
Professor McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Bir dakika. Aha, buldum buldum buldum. Vallahi buldum, bir dakika. Kutu gerekiyor. Kutu. Bekle, yukarıda kutu var. Nasıl mıydı? Şuraya çık. Aha, kutu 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 kutu. Kutu kutu pense elmamı yerse. Kutu kutu pense elmamı yerse. Arkadaşım Wilson arkasını dönse. Aha geldi.
Oo, vanamız. Vanamız hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Dur. Aa, dur. Şu kutuya ihtiyacımız olacak. Hemen alıyoruz kutuyu. Tamam. Şimdi kutuyu alıp şey yapacağız. Kutuyu alıp ne yapacaktık? Ha, şuraya koyacağız. Bir tane daha kutu bulmam gerekiyor. Woo. Tamam. Hemen koş koş koş. Aha kutu. Yes. Tamam şimdi koş. Artık vanamız olduğuna göre harika bir şekilde her şeyi yapabiliriz. Wilson amca çok özür diliyorum. Evine geldim. Wilson amca dur. Görmüyor beni. Wilson amca. Lütfen çık. Oo. Wilson amcadan son anda kurtuldum. Abi. Wilson amca bak. Yerinde bir rahat dur. Zaten borularını patlattım. Bana. Daha nereye geleceğim? Ha. Koy. Heh. Şimdi şuradaki bütün suyu emmiş olması gerekiyor. Durun bakalım hemen. Aslında gerçi daha bir sürü kapatmam gereken vana var ama ben kolay yolda yapmaya çalıştım. Ana! Lan tekte yaptım. Ne? Oğlum nasıl bir köpek balığı? Ah, kürek. Kürek. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Oyunu resmen hızlı da bitiriyoruz. Dur neyi bırakayım? Bunu gerek yok. Slotumuz boş kalsın. Şurayı açalım. Buradan kısa yol oluşturduk. Tamam. Şimdi benim acilen aşağı inmem gerekiyor. Çünkü aşağıda çok güzel bir şey var. Burada ben nasıl hemen yaptım lan onu? Neyse hemen neredeyse bir kaç diyeyim? 8 dakikada kaçıracağız. 8. dakikaya bakın hemen. Yani şimdi bakmayın daha oyunun heyecanını kaçırırsınız. 8. dakikada ben bu oyunu bitirmiş olabilirim. Şimdi aldık bunu. Aha. Mezar. Bir. Git kardeşim aha. Şimdi bu anahtarı alıyoruz.
Winston amca. Winston amca. Gel hadi gel hadi gel. Benim olanı bana ver. Winston amca dur. Winston amca bir dur. Tamam, şimdi ben nereye gidecektim? Çünkü bu evin anahtarı bir yerdeydi. Bu bir oyuncak evin anahtarı. Aha burada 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 burada. Uy! İn bakayım aşağıya. Uy! Tamam. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Şimdi burada tuvaletin kapısı var. Tuvaletin kapısını açtım. Tamam. Artık tuvaletin içine giriş yapabiliyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Gıcıklık olsun. Oh, tamam. Şimdi tuvaletin kapısını açtık. Tuvalete gitmemiz gerekiyor. Yani evin tuvaletine gitmemiz gerekiyor. Orada küçük bir oyuncak var. Bence 8. dakikaya yetişmeyecek. En fazla 10 dakika. Yok, en az 10 dakika. En az. Bakayım şimdi atlayalım. Hop. Ana. Ana. Wilson amca burayı kilitlemiş.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Wilson amca orayı.
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Wilson amca orayı kilitlemiş. O zaman ön taraftan gireceğiz. Wilson amca. Wilson amca gel. Tuvaletine gideceğim şimdi. Orada küçük bir oyuncak bulacağım. Evet. Aha. Şunu al. Gel.
Yes, what is it? My name is
Of, Wilson amcayı pazara yolladım. Oyuncak. 10. dakikada bitirecek miyiz lan hemen? İkinci chapter'da çok zorlanıyordum bu arada ben normalde. Üçüncü chapter'ın videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Zaten birinciyi zaten direkt bilirsiniz. Tamam, şimdi buradan geçiyoruz. Sonra buradan diye atlıyoruz buraya. Tamam, şimdi bunu tuvalete yerleştiriyoruz. Evet, artık tuvaletimizde Lewis olan kocaman bir oyuncak var. Şimdi tuvalete gittiğimiz zaman göreceklerinize hazır olun. Çünkü inanılmaz bir şey göreceksiniz.
Belki aramızda bilenler vardır. Hadi hızlı olmalıyız. 10. 10 dakikaya yetiştirmemiz lazım bunu. Piu, koş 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 koş. Koş koş koş. Wilson amca evde. Kanmazlar. Kanmazlar küçük Wilson. Wilson amca ne yapıyorsun? Reklamları devre dışı bırak deyip buradan çıkarsanız reklam izlemiyorsunuz boş yere. Hadi hocam. Bu arada tam 10. dakikada değil, 10. dakikanın bazı küsuratlı sürelerinde bitireceğim. Wilson amca dur. Bakın işte levye.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Wilson amca nereden buldun beni? Neyse şimdi gündüz olacak ve biz de gündüz kaçacağız. O. Ya bak. Abi ne güzel levye aldık ya. Abi yetiştiremeyecek miyiz? Yetiştiremeyecek miyiz? Dur 10. dakikada şu an. Çok hızlı geçti bu arada. Dur buradan mı çıkıyorduk? Evet dur. Levyemi al. Aa, daha bir de kırmızı. Aa yok burası değil ki. Şurası. Hayır 11. dakika. Hadi Allah. Hadi eyvallah. Evet arkadaşlar bir oyun bir chapter'ın daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.